Merhabalar değerli izleyiciler ve değerli dostlar. Allah niyet ve eylem bütünlüğü içerisinde bir hayat yaşamayı, sözüyle, özüyle, ameliyle bir bütün olarak hayata asılmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Böyle bir dua ile başlıyorum. Hatırlayanlarınız olacaktır. İslam fıkhı nedir? Onun özellikleri nelerdir? Arkasından tarihi, belki usulü fıkha kadar inen bir takım değerlendirmeler yapacağımıza söz vermiştik. İslam fıkhının özelliklerinden başlamıştık. Önce din, şeriat ve fıkıh kavramlarını izah etmiştik. İkinci bir videoyla İslam hukukunun ilahi olup olmadığı özelliklerine girip ilahi olup olmadığı konusunu ele almıştık. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ele alacağım İslam hukukunun ikinci özelliği ise İslam hukukunun, daha doğru bir tabirle İslam'ın fıkhının, Müslümanların fıkhının evrensel olup olmadığını konuşmaya çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Tabii evrensellik denince Türkiye'de reform kelimesi gibi tarihsellik kelimesi de böyle çok sakıncalı bir kavram olarak değerlendirildiğinden dolayı ister istemez evrenselliğin karşıtında tarihsellik geleceğinden dolayı o konuya da kısaca temas edeceğim. Ama tarihsel, tarihselcilik mevzuunda gerek Almanya Diyalog Akademisi'ne yapmış olduğum bir muhabbette, gerekse ben tarihselci miyim diye zannediyorum öyle bir video çekmiştim, başlığını mı onu mu koydular, başka bir şey mi unut, unuttum şimdi. Bir de o iki videoda zaten düşüncelerimi ben çok net olarak anlatmıştım. Felsefi anlamdaki bir tarihselciliğe katiyen katılmıyorum ama metodolojik anlamdaki tarihselciliğe gelince onların zaten bizim usul fıkıhta yerini alan hüküm istinbat metotlarından olan maslahat gibi, istihsan gibi, kıyas-ı içtihadi gibi, nesih gibi meselelerle veyahut da metotlarla birebir örtüştüğünü ifade etmeye çalışmıştım. Dediğim gibi belki istenirse, arzu edilirse bir bütün olarak daha uzun, daha detaylı olarak konuşabilirim bunu ama ona girmeyeceğim. Şimdi madem ki İslam fıkhının, Müslümanların fıkhının evrensel olup olmadığını konuşacağız ve ister istemez insanların aklına bu tarihsellik meselesi geliyor. Kısaca oralarda söylediğim şeyi bir tekrarla başlayayım. Şimdi evrensel kavramı neyi ifade eder? Kavramları yerli yerine koymadıktan sonra bir adım atmak, ilerlemek mümkün değildir. Eğer aynı meseleye, aynı kavrama, aynı kelimeye siz farklı bir mana, ben farklı bir mana verirsem bizim orta bir yerde buluşmamız, anlaşmamız imkansız olur. İkimizin de aynı anlam çerçevesine sahip bir kavramı konuştuğumuzu belli etmeliyiz ki, baştan belirlemeliyiz ki ondan sonra onun üzerine düşüncelerimizi ikame edebilelim. Yanlış bilinen bir şey var. Evrensel kelimesinin karşıtı, bu kavramın karşıtı tarihsel değildir.
Evrensel demek, İngilizcesi universal, efendim Arapçası alem şumul, evrensel demek bunun karşıtı mahallidir, yereldir, lokaldir. Tarihselin karşıtı ise evrensel değil, aksine mitolojidir, romandır, hikayedir. Belki insanların kafasından uydurduğu, kendi başına kağıdın üzerine yazmış olduğu fıkralardır, fiction dediğimiz şeylerdir. Dolayısıyla evrenselin karşıtı tarihsel değil, evrenselin karşıtı yerel, lokal, mahalli, tarihselin karşıtı ise mitolojidir. Yani bu şu demek, tarihsel demek tarihin bir döneminde ete kemiğe bürünmüş, gerçekten yaşanmış olayları, hadiseleri ifade eder. Evrensele gelince evrensel ilkeler düzeyinde, ilkeler düzleminde bütün dünyada, bütün insanlara şamil olabilecek muhtevaya sahiptir. Meseleye bu açıdan bakarsanız bazı şeyleri yerli yerine oturtabilirsiniz. Yani evrensel olan bir şey aynı zamanda tarihsel olabilir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bazı ayet-i kerimeler var. Onlar tarihseldir. Tarihseldir derken tarihin içerisinde yaşanmış hadiseleri anlatıyordur. Ama beri tarafta sunmuş olduğu ilkeler itibariyle, vermiş olduğu hükümler itibariyle yerinde durabilir ama sunmuş olduğu ilkeler itibariyle elbette ve elbette evrenseldir. Fıkha da bu gözle bakmak zorundayız. Neden? Çünkü fıkıh bir anlamda toplumsal bir zeminde doğmuştur ve evrensel ilkelere dayalı olarak ulemanın üretmiş olduğu beşeri düşüncelerdir. Bir başka açıdan isterseniz buna kısaca biraz daha değineyim. Bir başka açıdan baktığımız zaman evrensel kavramının iki farklı düzlemi vardır. Bunlardan bir tanesi kapsam açısından evrensellik, ikincisi ise değer açısından evrensellik. Kapsam açısından baktığınız zaman zaman ve mekan fark etmeksizin, insan fark etmeksizin bütün insanlara, bütün toplumlara, bütün devletlere, bütün milletlere aynı şekilde uygulanabilirlik demektir ortaya koymuş olduğu hükümlerin. Ama değer açısından evrensellik dediğiniz zaman temel ahlaki ve insani ilkelerin, dini ilkelerin, kaidelerin, prensiplerin her dönemde geçerli olması demektir. İslam'ın fıkhına bu açıdan baktığımız zaman karşımıza çıkan şey şudur. Birinci manada fıkıh katiyen evrensel değildir. Çünkü hükümleri belli bir tarihi, kültürel, sosyal, ekonomik zeminde üretilmiştir ve orada yaşanmıştır. Ama ikinci anlamda, yani değer açısından evrensellik noktasına geldiğimiz zaman adalet gibi, hakkaniyet gibi, maslahatı gözetme gibi, zararı giderme gibi, insan onurunu koruma ve kollama gibi bu evrensel ilkeler her zaman için geçerlidir ve bütün dünyada, bütün insanda uygulanabilecek muhtevaya sahiptir. Şimdi bu kadarlık da iktifa edeyim ben, devam edeyim şimdi İslam hukukunun özelliklerinden evrensel olup olmaması meselesine. Değerli dostlar, bizim fıkıh dediğimiz şey insanın Allah'ın vahyini, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hadis ve sünnetlerini anlama çabasından doğan bir ilim dalıdır. Bildiğiniz gibi bir tarafta sabit değerleri, sabit hükümleriyle Kur'an-ı Kerim vardır. Öbür tarafta ona aidiyeti kesin olmak şart ve kaydıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kavli ve fiili vardır. Yani sözleri ve eylemleri vardır. İşte bunlara ulema bir bütün olarak bakar ve içinde bulunmuş olduğu hayat şartlarında nazara itibarı alaraktan makasıd-ı şeriayı gözeterek Allah'ın maksadını, maslahatün nasi gözeterek insanların maslahatını bir düşünce üretir. İşte üretilmiş olan bu düşüncelerin toplamına biz zaten fıkıh diyoruz. Onun için diyebiliriz ki fıkhın ürünleri, o beşeri içtihadi yaklaşımlar, üretilmiş olan düşünceler, içtihatlar, mezhepler, meşrepler, hükümler zaman, mekan ve kültürle sınırlıdır. Onun dışına çıkarma meselesi gelince o apayrı bir olay. Yani eğer halen daha bugün bizim verili bir sorunumuza cevap teşkil ediyorsa, Hoca Efendi tabiriyle söyleyeyim, fantazi arayış içerisine gerek yok. Hemen açarsınız, orada var olan hükmü böyle devam edecek dersiniz. Ama yok, verili sorunumuza cevap üretmiyorsa bir insanın, bir ulemanın yapmış olduğu içtihat, istinbat metotlarından hangisini kullanmış olursa olsun, eğer bizim verili sorunumuza cevap teşkil etmiyorsa onun yaptığı şeyi bugün yaşayan ulema yapar ve o soruna bir çözüm üretir. Nitekim Hanefi ile Şafii'nin, Maliki ile Hanbeli'nin veyahut da dört mezhebin kendi içerisinde aynı meseleye farklı açılardan bakmaları ve farklı hükümler vermeleri biraz bundan kaynaklanmaktadır. Ya metodoloji farklılığı vardır, ya yaşanılan sosyal çevrenin, kültürel çevrenin, ekonomik çevrenin farklılığı vardır. Ya efendim hadislerin veyahut da ayetlerin tevilinde, tefsirinde farklar vardır. Ama son tahlilde, bakın son tahlilde bir meseleye verilen hüküm birbirinden farklı olabilir. Misal vereyim. Mesela kadının tek başına yolculuğu meselesi. Burada söz konusu olan yol emniyetidir. Dolayısıyla yol emniyeti sağlanabiliyor ise Hanefiler çok önceden hayır doksan kilometre haricinde kadın tek başına yolculuk yapamaz diyordu. Ama günümüz dünyasında yol emniyeti alabilen sağlandığından dolayı kadın tek başına yolculuk yapabilir diyor Hanefiler. Ben de buna dahilim. Başka bir şey, mesela kölelikle alakalı, cariyeliklerle alakalı, gayrimüslimlerin İslam toplumlarında, İslam devletlerindeki statüleriyle alakalı, sosyal statüleriyle alakalı hükümler nedir? Bunlar o dönemler, yani bizim kitaplarımızda bulmuş olduğumuz hazır hükümler, o hükümlerin üretilmiş olduğu zamanda gerçekten bir anlam ifade ederken, bir soruna cevap teşkil ederken, bugün değişen zaman, değişen mekan, değişen toplum koşulları itibariyle geçerliliğini yitirmiştir.
Darül Harp veyahut da Darül İslam kavramlarını bu eksende düşünebilirsiniz. Ülke statüsünü ifade ediyor. Bir devletin, Müslüman bir devlet diyelim, Müslüman çoğunluklu bir devlet diyelim, Müslüman çoğunluklu bir devletin Müslüman çoğunluklu olmayan ve sürekli savaş halinde bulunmuş olduğu bir devlete karşı statüsünü ifade eder. Anlaşmalı ise Darül Sulh dersiniz, Darül Ahd dersiniz. Eğer İslami değerlerin bir bütün olarak yaşanmış olduğu sistemik anlamda bir şey sisteme sahipse veyahut da bir toplum düzenine sahipse oraya da Darül İslam dersiniz. Ama bunların hepsi dediğim gibi bir zamanların coğrafyasında, bir zamanların tarihinde, bir zamanların sosyal, siyasal, askeri, kültürel, ekonomik koşulları içerisinde üretilmiş olan düşünceler, yapılmış olan, verilmiş olan isimlendirmelerdir. Bugün bunlar bu anlamlarını kaybetmiş olabilir. Gayet doğal şeyler bunlar. İşte İslam hukuku evrensel ya da İslam'ın hukuku evrensel değildir derken bunu kastediyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Bir başka şey, farklı inanç gruplarının hukuk önündeki eşitliği. Bu bir özdür ve bu öz evrenseldir, universal'dır, alem şumuldür. Eşitliği ilkesi alem şumuldür. Ama bu eşitliği hayata nasıl taşıyacağız? Kanunlarla nasıl hayata intikal ettireceğiz? Örf-ü adette nasıl yerini alacak? İşte bu mesele yereldir, mahallidir, lokaldir. Bir başka husus, Kur'an-ı Kerim'deki ticaret hukukuyla alakalı hükümler o günün ekonomik sistemine dayanır. Altın gümüştü, altın gümüşün para olma özelliğiydi, mal değil, emtia değil. Veyahut da köle ve kölenin emeği, vade farkı, peşinle vade farkı, vadeli satış arasındaki fark meselesi, kefaletti, vekaleydi, havaleydi, şufaydı, bir sürü meseleler o günkü toplum şartları itibariyle değerlendirilmek mecburiyetindedir. Tarım toplumu şartlarında üretilmiş olan düşünceleri, üretilmiş olan o hükümleri siz gelip bu, bu yirmi birinci yüzyılda sanayi toplumuna, bilgi toplumuna yansıtacak olursanız şayet bazıları evet halen daha geçerliliğini devam ettiriyor olabilir. Bazı hükümler halen daha verili sorunlara cevap veriyor olabilir ama bazıları da vermiyor olabilir. Bunu unutmamak lazım. Yani özetle söylemeye çalıştığım şey benim şu. İslam hukukunun, Müslümanların hukukunun uygulama biçimleri, ilkeleri evrensel ama uygulama biçimleri tam anlamıyla yereldir ve mahallidir. Böyle de olması gerekir. Aksi takdirde veya şöyle diyeyim, ama bu durum, ama bu durum İslam'ın hukukunun evrensel değerlerden koptuğu anlamına gelmez. Bakın burası çok önemli. Evrensel ilkelerden, prensiplerden, kaidelerden koptuğu anlamına gelmez. Tam tersine yerellik evrensel ilkelerin her çağda yorumlanabileceğini gösterir. Yani İslam'ın evrenselliğini zaten burada aramak mecburiyetindeyiz. O zaman doğru soru şudur.
İslam hukukunda var ola gelen hükümler her zaman ve mekanda halen daha devam mı edecektir? Yoksa evrensel ilkelere dayalı olarak hangi biçimle günümüze yaşatılacaktır, günümüze aktarılacaktır? Doğru soru budur. Eğer gerçekten meseleyi hukuki düzlemde anlamak istiyorsanız meseleye bu zaviyeden bakmak zorundasınız ve zorundayız. Bakalım isterseniz. Pekala, bizim ulemamız İslam hukukunun evrenselliğini, dinin evrenselliğini nerede aramıştır? Malum İmam-ı Şatibi korunması gerekli olan beş tane esas üzerinden aramıştır bunu ve sonra da bize kadar intikal etmiştir. Şu anda da onun üzerine bir takım ilaveler yapılabilir, ayrı bir olay ama bu beş tane şey gerçekten çok ana unsurlardır. Dinin korunması, aklın korunması, canın korunması, neslin korunması ve malın korunması. İslam'daki bütün bu e, hükümleri alın, son tahlilde bu beş tane ilkenin içerisine bunu içirebilirsiniz. Yani üst başlıklar bunlar olur. Altına aldınız, elinize aldınız, değerlendireceğiniz her şeyi ama her şeyi bu çerçevede değerlendirmeniz, bu çerçevede bir yere koymanız mümkündür. Madem böyle, öyleyse buna dair bir takım örnekler sunayım ben size. Mesela adalet ilkesi. Kur'an-ı Kerim diyor ki Nisa suresi yüz otuz beşinci ayete bakın. Ey iman edenler, kendinizin, anne babanızın, akrabalarınızın aleyhine dahi olsa adaletle şahitlik yapın diyor. Yani buradaki temel ilke nedir? Hukukun hiç kimseye ayrıcalık tanımamasıdır. İşte biz buna adalet diyoruz. La darara ve la dirara fil İslam. Zarar vermek de, zarara zararla karşılık vermek de yoktur. Bunlar bütün hukuk sistemlerinde geçerli olan temel, ahlaki ve evrensel bir ilkedir. Ya da maslahat dediğimiz, kamu yararı dediğimiz, maslahatün nes diye ifade ettiğimiz bizim Arapçada İmam-ı Azam'dan İmam Malik'e, İmam Malik'ten İbn-i Kayyim el-Cevzi'ye varıncaya kadar, günümüzdeki ulemaya varıncaya kadar bütün fakihler İslam dininin, şeriatın, hukukun, fıkhın bu iki ilkeye dayandığını söylemişlerdir. Bir tarafta makasıd-ı şeria, Cenab-ı Hakk'ın maksadı, ilahi maksadı, öbür tarafta maslahatün nes, yani insanların maslahatı, kamu yararı dediğimiz şey. İşte İslam hukuku evrensel değildir derken aslında neyi kastediyoruz? Hükümlerinin, üretilmiş olan o hükümlerinin her zaman aynı şekilde uygulanması gerekmez demek istiyoruz. Ama adaletmiş, ama emanetmiş, ama efendim insan onuruymuş, ama zararın giderilmesiymiş. Bunlar evrensel ve çağlar üstü ilkelerdir. Bunu da unutmayalım. İslam fıkhı da zaten meseleye bu zaviyeden bakar. Gelelim yine aynı konuyu açıyorum. Çok az kaldı. Bir başka zaviyeden. Kur'an ve sünnetin zaman üstü niteliğini, yani o evrensel olma niteliğini nasıl izah edeceğiz? Söylüyorum, ilkeleri itibariyle izah edeceğiz diyorum. Ve bunu derken de mesela diyor ki Kur'an-ı Kerim وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ. Biz bu kitabı her şeyi açıklayan bir rehber olarak indirdik diyor, değil mi? Bu ne demek? Bu her dönemde yön gösterme potansiyeline işaret eden bir beyandır. Kur'an-ı Kerim her şeyi açıklıyor derken her bir meseleye spesifik olarak hüküm veriyor demek değildir. Naslar sınırlı ama başımıza gelen hadiseler sınırsızdır. Zamanın, mekanın değişmesine göre o meselelerin değişmesi, problemlerin artması gayet doğaldır ve tabidir. Ama biz oradaki rehberlikten hareketle ne yaparız? İşte bu ayetin dediği gibi Kur'an'ın her şeye bir şekilde cevap vermesi, bir yön göstermesi olarak alırız ve Kur'an'daki ayet-i kerimeleri bu zaviyeden değerlendiririz. Değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin bazıları normatiftir. Bazıları ise deskriptif dediğimiz bir noktada yerini alır. Normatif ifadeler emirler, yasaklar içeren, beri tarafta şartların değişmesiyle uygulama biçimi değişebilen hükümlerdir ve örneklerdir. Diğerlerine gelince, diğerine gelince yani deskriptif ifadelere gelince bunlar değişmez niteliktedir. Allah'ın varlığı ve birliği, imana ait, akideye ait temel unsurlar, efendim gayba iman, ahirete iman, meleklere iman ve benzeri şeyler. Bunlar hiçbir zaman ve mekanda değişmez. Ama dikkatinizi çekerim, normatif olanlar bunlar emirler ve yasaklarla ilgilidir. Akideler bu kapsam içerisine girmez. Şöyle bağlayayım değerli dostlar. Fıkıh evrensel ilkelerin yerel yorumlarıdır. Fıkıh böyle tarif etmek gayet mümkündür. Ama İslam hukukunun bu içtihadi hükümlerinin evrensel olmadığını söylemek bunlar geçersizdir demek değildir. Eğer belirli sorunlara cevap veriyorsa evet geçerlidir, halen daha geçerliliğini devam ettiriyordur. Ama cevap vermiyorsa, cevap üretemiyorsa o zaman da yeniden yorumlanması gerekir. Yeniden yorumlara açıktır. Son söz, İslam hukuku değişen zamanlara rağmen değişmeyen ilkelere, değerlere, kaidelere, prensiplere dayanan bir beşeri tefekkür mirasıdır. Bu yönüyle hem evrenseldir hem de tarihseldir. Hem ilkeseldir hem de bir sistemi ifade eder. Fıkhın gücü de, İslam fıkhının gücü de aslında tam da burada gizlidir. Bu esneklikte gizlidir. İslam dininin evrenselliğini biraz daha fıkıh özelinde burada aramak gerekir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Arz hürmet ediyorum.